Thapki seni böcek. Beni kontrol etsin diye doktor çağırırsın he? Yalanlarımı ortaya çıkarmak istersin. Bekle de gör. Bir de üstüne bana közlenmiş patlıcan yedirecekmiş. Bekle sen. Bak bakalım ben şimdi bu barutla seni nasıl mahvediyorum.
Evet.
Göreceksin. Bundan sonra kimse Thapki'yi sevmeyecek. Thapki, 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 Thapki.
Şada yengenin nesi var? Niye kapıları kapatıp da içeride Thapki diye sayıklıyor? Şada yenge! Umarım keyfin yerindedir.
Evet, her şey yolunda. İyiyim, merak etme.
Telaşlandın. Demek ki sen yine bir şeylerin peşindesin. Şimdi içeriye gelmek şart oldu.
Neye bakıyorsun Bihan? Sana söyledim, her şey yolunda.
Öyleyse niye Thapki'nin adını sayıklıyordun? Yoksa yine ona bir şey mi yapacaksın ha?
Bihan hadi ama saçmalama. Her zaman kötü düşünüyorsun, özellikle benim hakkımda. Öyle bir şey yok. Ben yalnızca Thapki'nin ne iyi olduğunu düşünüyordum gerçekten. Burada oturmuş kendi kendime, bebeğime doğduğu zaman bütün dünyada tek bir kişiye benzemesini söylüyordum. O yüzden Thapki, Thapki, Thapki diyordum.
Thapki'ye karşı ne kadar iyisin. Kulaklarıma inanamıyorum. Ve nedense buna inanmıyorum.
Bu...
Bu mu? Şey ip, yani yün, bebeğim için patik örecektim doğduğunda giysin diye. Herhalde bu da ondan kopmuş olmalı.
Hala vaktim var. Şada yenge. Bir şeyleri koparma. Onları birleştir. Böylesi hepimiz için çok daha iyi. Al bunu. Ben gideyim.
Benim için iyisi neyse ben onu yapacağım Bihan. Bekle ve gör.